Van Eğitim Araştırma Hastanesi ve Van İl Sağlık Müdürlüğü ile beraber yaklaşık 2 yıldır saha çalışmasını da içeren geniş kapsamlı bir çalışma yaptık. Bir sempozyum düzenleyeceğiz. Bununla ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi tandır Doğu Anadolu'da, dediğim gibi Güneydoğu Anadolu'da kadim bir gelenek. Tandırda ekmek pişirmek, yemek pişirmek ve hatta ısınmak için kullanılıyor, kullanılmaktadır. Maalesef tandırların hem epidemiyolojik bilgisiyle ilgili hem tandırların sağlıkla ilgili etkileri konusunda herhangi bir geniş kapsamlı çalışma yapılmamıştı şimdiye kadar. Türkiye'de tandır sosyolojisiyle, tandır kültürüyle ilgili elimizde bir veri, geniş kapsamlı bir veri maalesef yoktu. Amacımız bu çalışmada hem bu kültürü araştırmak, hem tandırın özellikle kadınlar ve çocuklar üzerindeki etkisini irdelemekti. Bildiğimiz gibi tandırda kadınlar çalışmakta. Tandır iş yükü kadınlara ayrılmış durumda. Erkekler genelde tandırda bulunmaz, tandır evinde bulunmaz, tandırla ilgili bir iş yapmazlar. Aile içerisinde tandırda ekmek pişirmek ya da yemek yapmak kadınlara bırakılmış bir iştir. Tandır yere gömülü yaklaşık 1 metre ya da 1,5 metre derinliğinde bir çukurdur. Bunun içerisinde tezek, odun yakılmak suretiyle bir sıcaklık oluşturuluyor ve bundan yararlanarak ekmek pişiriliyor. Tabii bu durumda tandırın iç sıcaklığı çok yüksek oluyor ve dışarıya ciddi anlamda duman veriyor, duman salıyor. Tandırda özellikle kadınlarımız uzun saatler, yani minimum 4 saat, bazen de 8 saat çalışmakta, bu ortamda, kapalı ortamda bulunmakta. Kadınlarda özellikle solunum yolları, bu dumanın solunmasıyla ilgili solunum yollarında sağlık problemlerinin olduğunu öngörüyoruz, düşünüyoruz. Artı son zamanlarda da çok acı haberler şeklinde gündeme gelen tandırda yanma vakalarını da yanarak vefat etme vakalarını da duyuyoruz. Bildiğiniz gibi yakın zamanda önce Özalp'ta, sonra Erciş ilçesinde iki kadınımız tandıra düşmek suretiyle bir feci şekilde can kaybına uğradılar. Bu tandırda yanma ya da tandırda yanık olayları yeni değil. Bunlar tandırın tarihinden beri var olan şeyler.
Bunlarla ilgili biz bir sorumluluk, bir toplumsal sorumluluk hissettik ve bir çalışma dizayn ettik. Bu çalışmada az önce bahsettiğim tandırın yarattığı sağlık problemleriyle daha çok ilgilendik. Bunun yanında tandırın sosyolojisi, tandırın bu coğrafyadaki değerleri, anlamını da araştırdık. Ne yaptık? Öncelikle sahaya arkadaşlarımız, araştırmacılar çıkarak Van ve ilçeler dahil tabii bütün muhtarları ziyaret ettik. Muhtarlarımızla yüz yüze görüşmeler sağlandı ve 10 sorudan oluşan bir anket muhtarlara uygulandı. Bu anketin içeriğinde şunlar vardı. Köyünüzde ya da mahallenizde aktif olarak kullanılan kaç tandır var? Bu tandırda hangi yakıt türü, biyoyakıt dediğimiz hangi yakıt türü kullanılmakta? Mahallenizde ya da köyünüzde şimdiye kadar tandırda yanma vakası oldu mu, duydunuz mu? Kaç tandırda yanma vakasıyla karşılaştınız? Yine aynı şekilde tandırda tezek mi, odun mu, kömür mü, ne kullanılıyor? Bu tür soruları yönelttik ve bu verileri topladık. Çalışmamız Van'da 720'ye yakın muhtar var. 550 muhtarımıza ulaştık. Yani %80-90 civarı bir başarıya ulaştı arkadaşlarımız. Daha sonra bu verileri yorumluyoruz. Bu çalışmadan önce kurumlara Van'da kaç tandır var diye sorduğumuzda hiçbir cevap alamadık. Bu alanla ilgili hiçbir ne TÜİK'te ne de başka bir kurumda bir araştırma yapılmamış. Bizim yaptığımız bu çalışma alanda ilk bir çalışma. Güzel yönü şu, hem saha çalışması hem biraz sonra bahsedeceğim deneysel kısmı var, analiz kısmı var, hem de hastanenin verilerinin değerlendirildiği kısmı var. Yani 3 aşamalı bir çalışma oldu.